Sayın bayanlar, hadi usulü ve baylar. Herhangi bir konu üzerinde konuşma yapmam için karıma başvurulmuş. O halde niçin konuşmayayım? Madem ki konuşmam gerek, o halde konuşayım. Bence hepsi bir, hepsi bir. Yalnız size şunu söyleyeyim ki, herhangi bir profesörlüğüm olmadığı gibi herhangi bir ilmi unvanım da yok. Böyle olmakla beraber 30 yıldan beridir durmadan ilmi konularla uğraşmaktayım. Bazen bayağı kafa patlatıp ilmi yazılar yazarım. Daha doğrusu pek ilmi değil de yani oraya yakın. Nasıl söyleyeyim? Oraya yakın ha. Nitekim bugün de bazı böceklerin zararları konulu önemli bir yazı yazdım. Bu yazımın özellikle tahta kuruları ile ilgili bölümü kızlarımın çok hoşuna gitti. Fakat ben birkaç defa okuduktan sonra yırtıp attım. Öyle ya, DTT hak kullandıktan sonra ne faydası var ki yazının? Üstelik bizim tahta kuruları kuyruklu piyanoda bile kol geziyor. Çıkan müziği varın siz hayal edin. Bugünkü konuşmamızın konusu tütünün zararları. Tütünün insan nesli üzerinde yaptığı zararlar. Hemen şunu söyleyeyim ki ben de sigara içerim. Fakat ne var ki karım tütünün zararları üzerine konuşmamı emretti. Emre boyun eğmekten başka çaremiz yok. Madem ki tütünün zararlarından söz etmem gerek, o halde ben de tütünden söz edeyim. Bence hepsi bir, hepsi bir. Size gelince bayanlar ve baylar, konuşmamı büyük bir dikkat ve ciddiyetle dinlemenizi tavsiye ederim. Eğer içinizde bu kadar ciddi ve ilmi konulardan ürken varsa şapkasını başına koyduğu gibi doğru evine gitsin. Şapkası yoksa şapkasız gitsin. Evet, aranızda bir doktor var mı? Eğer varsa kendisinden ayrı özel bir dikkat rica edeyim. Belki bir şeyler gösterebilirim. Tütün zararlı bir bitki olmakla beraber tıpta da kullanılır. Mesela bir sineği tutup bir enfigre kutusunun içine soksanız ne olur? Geberir. Geberir de ondan. Tütün genel lehimli bir bitkidir. Ha evet, ben konuşma yaparken ekseriyetle sağ gözümü kırparım. Siz ona kulak asmayın. Bu evvel adefi heyecanın tesiridir. Mal olmaya çalışırım. Ben genellikle sinirli bir adamım.
Bu bende 1889 yılının 13 Eylül ayının 13. günü başladı. O gün karım 4. kızımız Barbara'yı dünyaya getirdi. Zaten benim bütün kızlarım hep ayın 13'ünde doğmuşlardır. Fakat zamanımız az olduğu için hemen konumuzun dışına çıkmayalım. Ne var ki size şunu söylemek zorundayım. Karım bir musiki mektebi, bir de hususi pansiyon. Daha doğrusu pek pansiyon değil de ona yakın bir şeyler işletir. Söz aramızda daima parasızlıktan sözü dem vurur. Oysa kirli çıkısında aşağı yukarı 40-50 bine yakın parası vardır. Bana gelince meteliğim bile yoktur. Her neyse bırakalım bunu. Karımın pansiyonundaki görevim nasıl derler bir nevi vekil harçlık. Erzak temin ederim, masrafları yazarım, uşakları gözetlerim, gücüm yettiğince tahta kurularını yok ederim. Karımın filo köpeğini gezdiririm, fare tutarım. Mesela dün gece bugünkü menü için gözleme yapılacağından aşçıya tereyağı ve yumurta verdim. Fakat tam canım gözlemelerim hazır olduğu sırada, yani bugün karım gelip de 3 çocuğumuzun boğazının rahatsız olduklarını, dolayısıyla gözleme yiyeceklerini söylemez mi? Bu yüzden birkaç gözleme arttı. Peki ne yapalım bunları? Karım önce kilere koymamı söyledi. Daha sonra uzun uzun düşünüp bunları sen ye bostan korkulu dedi. Keyfi yerinde olmadığı zaman hep bana bostan korkulu der. Yahut engerek yılanı veya şeytan. Niçin bostan korkulu oluyormuşum? Çünkü karımın keyfi hep yerinde değildi ondan. Fakat ben o gözlemeleri yemedim. Yuttum. Açlıktan çiğnemeden yuttum. Çünkü ben hep açım. Nitekim dün karım bana yemek vermedi. Sana yemek vermek haram de bostan korkuluğu dedi. Böyle olmakla çok gevezelik ettik. Ve konudan uzaklaştık. Peki bir dakika. Peki devam edelim. Tabi biliyorum bu konuşmanın yerine bir aşk şarkısı dinlemeyi tercih edersiniz. Etmez misiniz? Edersiniz tabi. Bir senfoni yahut başka bir şey ya da bir arya. Artık harcayıp etmeyeceğim. Yuvana yuvana döneceksin. Ha bakın bir mesele daha var. Karımın musiki mektebinde yukarıda söz ettiğim işlerden başka cebir, fizik, kimya, biyoloji, coğrafya, tarih, müzik, edebiyat gibi dersleri de ben okuturum. Bunlar yetmiyormuş gibi karım dans ve şarkı öğretmenliklerini de bana verdi.
Bizim mektep 5 Köpek Sokağı 13 numaradadır. Zaten benim bütün talihsizliğim hep bu 13 numarada oturmaktan ileri geliyor. Az önce söylediğim gibi kızlarım hep ayın 13'ünde doğdular. Evimizin 13 penceresi var. 13 ki uğursuz sayarım. 13. Neyse, her neyse. Bırakın bunları. Mektep ve pansiyon hakkında bilgi almak isterseniz karım her zaman evdedir. Ayrıca mektebin programı kapıcıda 30 kuruşa satılıyor. Ama isterseniz birer tane verebilirim. Tanesi 30 kuruş. Kimse istemiyor mu? Öyleyse 20'ye. Yazık. Evet, o 13 numara. Ömrüm orada geçti. Serseme döndüm. Bakın ben şimdi buraya bu konuşmayı yapıyorum. Ve size göre pırıl pırıl bir görünüşüm var. Oysa avazım çıktığı kadar bağırmak istiyorum. Dünyanın sonuna kadar koşmak geliyor içimden. Kan ağlıyorum. Ama derdimi anlatacak kimsem yok. İşte bu beni deli ediyor. Diyeceksiniz ki kızlar. O kızlar sadece gülerler, sadece gülerler. Karım, yani bizim 7 kızımız var. Hayır, pardon, 6 zannederim. Yo, yo. En büyükleri Anna 27 yaşında, en küçükleri de 17 yaşında. Bu 7 rakamını nasıl düşürdük? Hala anlamam. Bayanlar ve baylar, ben bedbahım, sersemim, önemsiz bir adamım. Ama şunu biliniz ki babaların en mutlusuyum. Evet, evet, öyle olmalı. Ben kimim ki aksini söylerim. Karımla 33 yıldır beraber yaşıyoruz. İnanın bu 33 yıllık zaman hayatımın en iyi yıllarıdır. Değilse bile genel olarak öyledir diyebilirim. O zaman, yok bu zamana kadar uzun bir zaman, nasıl denir, hayatımdaki tek bir mutlu an gibi geçti. Doğrusunu söylemek gerekirse gelip geçmez olsaydı, olmaz olsaydı. Sanırım ki karım daha gelmedi. Burada da değil. Onun için istediğimi söyleyebilirim. Ondan korkuyorum. Evet. Bana baktığı zaman tir tir titriyorum. Ha bakın, bir mesele daha var. Kızlarımın şimdiye kadar koca bulamamaları. Sırf kendi korkaklıklarından, kimseye görünmemelerinden. Ama bunun yanı sıra hanım parti vermez, eve kimseyi çağırmaz. O çok hasis, zalim, hırçın, titiz bir hanım kadındır. Zaten bu yüzden de kimse bizim evimin kapısını çalmaz. 33 yıldır bu böyledir. Fakat size bir sır vereyim.
Bayram günleri bizim kızları halaların evinde görebilirsiniz. Bu kadıncağız asil ve romatizmalıdır. Sarı üzerine siyah benekli entarisiyle tıpkı bir hamam böceğine benzer. Evinde her şey emrinizdedir. Hem yiyebilir hem karımın olmadığı zamanlarda da içebilirsiniz. Ben bir kadehle kafayı bulurum. Ve derhal büyük bir mutluluğa boğulurum. Ama aynı zamanda öyle bir hüzün yapışır ki yakama anlatamam. Birden gençliğim düşer aklıma. Nasıl başımı alıp kaçmak gelir içimden. Nasıl her şeyi fırlatıp atarak hiç ardıma bakmadan kaçmak. Uzun, upuzun. Fakat nereye? Nereye olursa. Yeter ki bu adi yaşamdan, bu miskin, zalim 33 yıldır beni kemiren cadıdan, musikiden, mutfaktan, karımın paralarından çok uzaklara. Mavi gökyüzü altında bir ağaç gibi, bir kazık gibi hür yaşamak. Bütün gece parlak ve sessiz mehtabı seyretmek ve her şeyi unutmak. Unutmak, hiçbir şeyi hatırlamamak. Kim bilir ne kadar güzeldir hiçbir şey hatırlamamak. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Ceketimi çıkaracağım. Evlendiğimiz günden beri bu pis, kirli ceketi giyiyorum. Düşünün. Burada konuşma yapıyorum. Ve hala bu ceketi giyiyorum. Çıkar şu behret. Oh be. Ben fakirim. Ben ihtiyarım. Pateklik bir adamım. 48 görüyorsun. Neyse. Bir dakika. Tıpkı sırtı yırtık, yağdan perlayan yelek gibi. Yelek gibi. Ne var ki? Ben de bir zamanlar gençtim. Zekiydim. Ben de bir üniversiteye gittim. Benim de kendime göre hayallerim vardı. Adam sanırdım kendimi. Şimdi de bittim. Artık hiçbir şey istemiyorum. Sadece huzur, sessizlik, sadece huzur, sessizlik, dinlenmek. Karım gelmiştir. Kuliste beni bekler. Vakit de çok geçmiş. Eğer size sorarsa lütfen söyler misiniz konuşmamı? Lütfen söyler misiniz kocasının